El Clasico'ya hoş geldiniz. Bernabeu'da Copa del Rey, İspanya Kral Kupası yarı final ilk maçında bir klasik izleyeceğiz yine. Yine top kaybı. Valverde. Modric. Vinicius kaleye baktı. Benzema'ya doğru göz kontrol, nefis bir gol. Ama offside ama. Göğüs kontrol ve vuruş mükemmeldi, onu söyleyelim. Şimdi Barcelona'nın atağı, ceza sahası içi. Courtois ve top ağlarda Barcelona. Barcelona tam öne geçti dediğim anda hayır diyor hakem. Burada top kaybı. Topun ayaktan çıktığı an
Verdi golü.
Barcelona 1-0 önde. Kessi, Barcelona 1-0 önde. Barcelona Bernabeu'da 1-0 önde. Son temas Militao. Kroos. Sağ kanada oynadı. Carvajal. Carvajal çok kötü vuruyor. Fernandez. Yine Valverde. Benzema. Valverde. Vinicius, Modric içeride. Vinicius, Ter Stegen. Balde topla buluştu. Tekrar sola pas. Rafinha çevirdi. Torres'in önünden geçiyor top. De Jong. Torres. Ansu Fati ortada. Torres gitti. İkinci gol şansı. Topu çıkarttı diyebilirim. Ansu Fati. Barcelona ikinci gole çok yaklaştı. Ansu Fati olmaması gereken yerde. Kessi ve Ansu Fati. Rüdiger. Vinicius. Pas Modric. Tekrar Vinicius. Carvajal içeride. Rodrigo ortaya yöneldi. Vinicius geriye. Modric kaleye. Bir şut daha dışarıya. Kötü bitirdi Militao. Alonso.
Torres. Ansu Fati döndü vurdu. Hakem korner dedi. Yardımcısının kararına uyuyor. Ansu Fati. Carvajal. Ceza sahası içine. Alonso. Tekrar Rüdiger. Rüdiger yine. Vinicius, Alvaro. Yükseklik kazandı top. Kafa dışarı gidiyor. Ve maçı bitirdi.